Aynı be ya. Sen ne yapıyorsun? Sami abi. Oh, Fehmi abi. Fehmi baba günaydın. <clears throat>
Yani,
Günaydın.
ne oldu? Sen kafanı falan bir yere mi vurdun ya?
Yo.
Kısa devre yapmış gibi hareketler yapıyorsun da.
Yo. Biraz uykusuzum Fehmi baba. Biraz uykusuzum. <clears throat>
Ne derdin var?
Bir derdim yok. Yok, bir derdim yok.
Ya derdin olmasa uyursun ya. Uyumadığına göre bir derdin var demektir.
Yok yani işte iş güç Fehmi baba. Yani işte Nazlı canımla, Nazlı'yla hani evleneceğiz, düğün yapacağız. Hani ne yaparım da ben 3-5 kuruş daha fazla kazanırım da Nazlı canımı mutlu ederim diye. Öyle aile reisi kaygıları yani.
Ha, o kadar yani, başka bir şey yok.
O kadar. O kadar. Yok ne olacak başka, ne olur? Ne olur başka yani?
Ha. İyi.
İyiyim yani.
Ergun. Merhaba Fehmi amca, nasılsın?
İyiyim. Sağ ol kızım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkürler.
İyi. Buyurun ya. Siz konuşun, ben bekliyorum.
Ha, yok. Yok, konuşacak bir şey. <laughs> Ne? Ha?
Ya işte böyle çok heyecanlı heyecanlı girdi içeri bir yani bir müjde verecekmiş gibi de yani öyle bir girdi içeri.
Öyle mi girdi?
Öyle girmedi mi?
Kim girmedi mi? Fehmi baba.
O ya şey yapalım ya, giriş yani böyle. Tövbe estağfurullah ya.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe vallahi.
Ergun. Ergun. Tövbe estağfurullah ne demek, ben hep duyuyordum.
Evet anne, ben seni dinliyorum. Lütfen söyler misin ne olduğunu? Ne saklıyorsunuz benden? Dinliyorum ben seni şimdi. Evet.
Hiçbir şey söyleyemem Nazlıcığım, söyleyemem.
Anne nasıl söyleyemiyorsun ya? Yani neyle ilgili bari onu söyle. Tamam söyleme. Neyle ilgili? Ama anne gerçekten yani gerçekten... Anne söyler misin ne olduğunu ya?
Ay babamla mı ilgili? Anne babam hasta mı? Ne oldu? Anlatsana ya.
Hayır canım, Allah Allah. Allah korusun hasta hasta değil.
Abim mi o zaman? Ay Çağatay mı hasta? Kim hasta?
Hayır, kimse hasta değil. Yok öyle bir şey değil.
Anne niye söylemiyorsun o zaman ya?
Sen şunu devam etsene. Devam et şunu.
Anne nereye gidiyorsun ya? Anne gelir misin? Anne buraya gelir misin? Hem benden gizliyorlar hem babamdan gizliyorlar. Ne olabilir bu acaba ya?
Ergun.
Hı.
Sana çok güzel bir sürprizim var.
Ha.
Görmek istiyorsun?
Hı.
Tada! Bize bilet aldım.
Ne?
İkimiz tiyatroya gitmek çok komikmiş.
Tövbe estağfurullah, tövbe Allah'ım sen. Sen ben tiyatro.
Evet, karı koca.
Aa, sen ben tiyatro, harika. Vallahi delirdin sen iyice ya. Ya kurban olduğum ne olursun Almanya'na dön ya. Kurban olduğum dön Almanya'na, unut beni ne olur, yalvarıyorum ben sana ya.
Ergun hazırlan, ben bu bileti bulana kadar çok uğraştım.
Ne diyorsun?
Evet.
Ciddi mi diyorsun? Bir daha da bulamam diyorsun yani. Ha? Öyle mi? Yapma ya. <laughs> Ha. Anlatamıyorum galiba ya. Ben boşanalım diyorum. Bu hala aktivite peşinde geziyor ya.
Seni almadan hiçbir yere gitmeyeceğim ben.
Vallahi gerçekten çok lezzetli oyunmuş ha. <laughs>